Adana at yarışı veya at yarışları Adana. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Hanımlar beyler, herkese selamlar. Hoş geldiniz. Bugün Adana koşularını anlatacağız. Adana'da altılı ganyan yapacağız. Yani kupon. Kupon yapacağız. Altılı ganyan kuponu yapacağız. O yüzden dikkatli dinlemenizde fayda var. Ekleyecekseniz, ekleyebileceğiniz bir şeyler varsa ekleyin. Sorun yok. Problem değil. Ama eklemeyecekseniz işte o zaman mesele değişiyor. Yalandan yere uğraşmaya gerek yok yani. Buz gibi hava, sımsıcak. Reklam olmasın diye böyle sarıp sarmalıyorum, kapatıyorum. Yanlış. Reklam yok. Çünkü YouTube zaten reklam veriyor. Bir sabah kalkarsın bakarsın kanalın bam. Kanal yok ortada. <laughs> Şimdi <clears throat> hanımlar beyler, şimdi özellikle şöyle yapacağız. Bugün Adana'ya altılı ganyan kuponu yapacağız. Öncelikle birkaç bir şey söyleyeceğim. Bu kanalıma da abone olun. Diğer kanalıma da abone olun. İki kanalımız var. İstek üzerine bu kanalı açtık. Dolayısıyla bilmeyenler bu kanalda. Diğer kanalda bilenler için açtık. Altılı bilenler. Dolayısıyla ne olacak? Herkes istediği yerden faydalansın ancak ikisine de abone olsun. Abone sayımız artsın. Şimdi <clears throat> ne yapıyoruz? Aynen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adana'da birinci ayağımızda <clears throat> önümüze çıkan atımız şartı dört koşu devlet yaraları Arapların arasında tercihimiz beş numara oğlum Burak'tan yana çıktı. Niçin bunu tercih ettiğimize baktığımızda Çelik idaresinde bugün bin beş yüz metre, hani iki bin metre kum da olsa çok rahat koşabilecek bir atımız. Keza bugün bin beş yüz metreyi Çelik'le beraber muhteşem bir uyum içerisinde koşacağını düşünüyoruz. Şimdi <clears throat> buradan yola çıktığında, starttan kafaya aldığında pistte en iddialı görünen de yine beş numara oğlum Burak. Ve bugün çıkacağı startta dört. Dolayısıyla verdiği bir ara da doğru düzgün değil. Bakın diğerlerine oranla daha farklı bir ara vermişliği var. Şimdi orijinine baktığınızda da sürdümen gidebilecek bir orijine sahip.
Yani uzun lafın kısası, laf ebeline gerek yok. Biz onu yazdık. Oğlum Burak. Kuponumuzu bu şekilde yaptık. Şu, şu anda size anlattığım şey benim kupon. Adana'ya altılı ganyan kupon yapıyoruz. Bizim tercihimiz kafadan bu. beş çıktı. Oğlum Burak. <clears throat> Yazmak isteyenler bu kuponu böylece değerlendirebilir. Veya kendi düşüncesi varsa kendi bildiği şekilde ayarlayabilir. Öngörü düşüncelerimizi aktarıp geçeceğiz. Fazla videolarım uzun olmaması için ben fazla detayda girmeyeceğim. Şimdi bu bir kupon. Yayının sonunda ve videonun altına da bu kuponu bırakacağım. Arzu edenler varsa oynasınlar. Baksınlar orada. <clears throat> Daha değişik bir şey ortaya çıkarmak isteyenler varsa yine baksın. Sorun değil. Değiştirebilirsiniz. At çıkarmamaya çalışın, yeterli benim için. Mesela şu atı çıkaracağım. İşte yapmayın. Benim kurguladığım kuponlarda at çıkarmayın. Benim sevmediğim şey. beş numara oğlum Burak'la beraber ilk ayağımızı geçtik banko. Bak kısa ve net söylüyorum. <clears throat> Bir diğer koşumuz Adana Barosu koşusu. <clears throat> Baktığımızda bin dört yüz metre kısa vade sekiz koşu mücadelemiz var. Burada sekiz numaraya bakacak olursanız Sunofday var olan grubun içerisindeki atların hemen hemen hepsine kafa tutacak cinsten bir at. Atı alın bir kenara koyun da Temur var üzerinde. Temur'un olması demek Uğur Adana'da güzel at biniyor. Yani bu grubun içerisinde var olan atları Uğur çok iyi tanır. Yani bu Temur demeyi, Temur'u es geçmeyi sakın. Yani burada Eğil Ateşi varana kadar birçok atı Uğur çok iyi tanıyor. Şimdi Sunoftay'ı da bunlara kıyasla çok iyi koşturacağını düşünüyoruz. Bu yüzden onu da banko attık. Sunoftay sekiz numara. Karataş Belediyesi koşusu var. Kısa vade altı dişi. Grubumuz iki yaşlı İngilizler, bin beş yüz metre kum. Şimdi Karataşlarla ilgili burada Karataş ismi olan kim var? Şimdi ne alaka bu aptallık falan filan. Ya hayatınızda bir kez de aptallığı yapın, ne var ki yani? Doğru yaptığınızda ne oldu? Var mı bir gelişme? Yok. Hayatınız boyunca yanlış yapmayı da öğrenin. Yaptıkça tecrübe kazanır. Her ne kadar ilimsel olarak açılar ters düşse de yine de bu savaşta kazanan hep tecrübedir. Tecrübenin basiret yüzü bakar. Bu yüzden hata yapmaktan çekinmeyin.
Büyük hatalar yapmamaya gayret edin yeterli. Şimdi bizim tercihimiz tabii ki beş numara no kontrol. beş numara no kontrol. Yani biz de böyle bir hata yaptık. Burada Karataş var. sekiz numaraya biniyor. İsteyen de on atsın. Bakın değiştirecekseniz bunu değiştirin. Yani ben beş numara banko olarak no kontrolü verdim. Sözümde çıkmak isteyen varsa dilediği gibi istediği gibi çıkabilir. Koşunun adı Karataş koşusu. Unutmayın. Bizim Karataş'la alakası yok yani. Bir diğer koşumuz, dördüncü ayağımıza baktığımızda şartlı beş koşu mücadelemiz var. Koşu grubumuz mükemmel bir grup. Güzel iş çıkaracak da bir grup. <clears throat> Biz iki numara Glen'le yolumuza devam ediyoruz banko. Etti mi size dört tane banko? Bakın dört tane banko verdim size. Ya bu bankoları kimse vermez size, haberiniz olsun yani. Bu kim verecek bankoları size? Kimse vermez. Şimdi kaldı mı geriye? <coughs> Aldanma çocuksu masum yüzüne. Şimdi geriye ne kaldı? Dört ayağımız banko. Bu nasıl kupon demeyin. Bugünkü yazı tura çektik. Bu çıktı. Çıkan kuponumuz da bu şekilde. Bugünkü böyle çıktı. Yani böyle yaptık. Tabii gönül isterdi ki her ayağa birer ikişer tane at yazayım da. Ben öyle isteklere bakmıyorum. Ben bugün grubun içerisinde ne çıktıysa sonuç onunla yola devam ediyorum. Hani ekstradan bir şey yapayım, işte şu atı da yazayım falan filan. Yok kardeşim, grupta ne çıkıyorsa o grubun içerisindeki çalışma şekline göre ne çıkıyorsa onu yazıp geçiyorum. Ekleyecekseniz ekleyin. Siz bilirsiniz. Şimdi diğer beşinci ayağımıza baktığımızda ayağımız kapalı. Ayağımızın kapalı olma nedeni Maiden devlet araları dişi grubu, bir de şartlı ve kısa vadeli koşularımızın oluşması çokluğundan dolayı biliyorsunuz şartlı koşularda tek, kısa vade koşularda tek atmaya çalışıyorum. Şimdi geçen de öyle yaptım. Birileri bana dedi abi dedi şöyle yapsak daha iyi değil mi? Ya sen boş ver o kuralları. Kafana göre iki üç bir şey at yaz bize söyle yeter dediler. E tamam, ileriki yayınlarda da onu yapayım. Hiç sorun değil. <clears throat> Kanalımın kuralını bozmadığı sürece sorun yok. Problem yok yani. Ben kanalımın kurallarına bakarım. Çünkü benim kurallarım bozulmasın yeterli.
Şimdi önemli olan o değil mi zaten? Kurallar, kurallar, kurallar. Hayatımız hep kurallarla dolu. Yani es geçilecek hiçbir şey yok. Şimdi bu ayağımız Maiden devlet araları kapattık. <clears throat> Tek atmak isteyenler varsa çılgın ejder gibi güzel iş yapacak atlarımız var. Onu yazabilirler. Biz kapattık kuponumuzla. Biz kupon yapıyoruz. Kuponumuz da bu kapalı. Diğer bir ayağımız, altıncı ayağımız Adana'da handikap on beş mücadele. Bu da kapalı. Kuponumuz da zaten çok cüzi bir miktar. iki üç lirayı makine almaz. Alacak şekilde iki üç liraya yuvarlarsınız. Son ayağımız handikap, onu da kapattık. İlk ayağımız Adana'da beş numara, ikinci ayağımız sekiz numara, üçüncü ayağımız beş numara, dördüncü ayağımız iki numara, beşinci ayağımız kapalı, altıncı ayağımız yine kapalı. Hepsi yani. beş, sekiz, beş ve iki hepsi hepsi şeklinde önümüze Adana'da çıkan sonuç bu. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize bol şans diliyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlara cümle yazmayı unutmayın. Reklamlarımı da atlamadan izleyin. Diğer kanalıma da gidin, abone olun, kalsın, destek verin, abone sayımızı geçelim. Hoşça kalın. Bay bay. Bol şanslar.